Hepinize merhaba, ben Emre Bozkurt. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Bugün Bulgaristan'a gidiyorum. Evet, yanlış duymadınız. Bugün Bulgaristan'a gidiyorum. Bulgaristan'a giderken başından geçecek olayları beraber yaşayacağız. Şu an izlediğiniz videoyu, başlangıç videosunu sonra çekmiş bulunmaktayım. Çünkü bir önceki başlangıç videomu tünelde çekmiştim. Tünelde bir sürü ses ve insan sesleri çıkmış. Benim sesim az çıkmış. O yüzden burada çekiyorum. Şimdi anlatayım. Önce havalimanına gittim. Bilet çekinimi yaptım ve beklemeye başladım. Beklemeye başladıktan sonra kapı açıldı. Kapı açılırken sıraya girdik. Sıradayken de bir hostes yanımıza geldi. Bugün değil de yarın gider misiniz dediler. yüz euro artı konaklamayı dahil edeceğiz dediler. Ben dedim ki kusura bakmayın, benim bu uçağa binmem gerekiyor. Ondan sonra aktarmayla Varna'ya gitmem gerekiyor. Tamam dediler. Başkalarını aldı. O sırada Türkiye Milli Okçuluk Federasyonu geldi. Yani milli okçular geldi. Onlar da sıraya geçtiler. Aynı uçakta beraber gittik. Uçağımız kalktı ve uçağımız kalktıktan sonra devamını izlemeye başlıyoruz. Evet, Antalya'dan İstanbul'a geldik. İstanbul'a gelirken biraz sıkıntılı oldu. Nasıl oldu diyeceksiniz. Tam piste inerken geri kalktık. İnemedik pistte, bir sıfır çizdik. Sebebini sonradan şu kaptanımız söyledi. Yani pistte kuşlar varmış. Kuşlar yüzünden de inemedik. Bir sıfır çektik fazladan, bir on beş dakika havada tur atmış gibi olduk. Şimdi dış hatlara geçeceğim. Bakalım. Evet, biraz önce pasaporttan geçtik. Herhangi bir problem olmadı. Sadece gülümsedik kameraya ve pasaportumuza damgayı aldık. Şimdi saati bekleyeceğiz. Şu an saat on ve benim uçak bir kırkta maalesef. Transferden geçtikten sonra böyle havalimanının içine girdik. Bildiğin A V M gibi. Bayağı büyük. Her yerde bir şeyler var. Açsanız şurada yemek katı da var herhalde. Bayağı kalabalık. Normal. İnşallah çabuk geçer zaman ya. Duty free'ye girdim. Her şey euro üzerinden zaten.
Yine bizim meslekten kopamadık. Geliyoruz gidiyoruz, yeni oyuncaklara bakıyoruz. Bayağı da geniş şöyle. Gezerken şöyle bir yeri gördüm. Nusret'in mekanı varmış burada. Yani çeşitli markalar gene gözüküyor. Simit Sarayı olmazsa olmaz zaten. Buralarda millet vakit geçiriyor, yemek yiyor yani. Keyifler yerinde. Meşhur monçeler burada, bosumuz burada. Lacoste var beş liraya.
Lacoste beş lira.
Ve böyle kocaman bir duty free var, hayvan gibi. Diğer tarafı da var, bu tarafı da var. Buna bildiğin komple büyük markaların olduğu Louis Vuitton, Dior. Ondan sonra Saint Laurent,
Bottega Veneta.
Gucci, Fendi, Celine. Ondan sonra şurada Hermes var. İlerlerde başka şeyler de var. Acayip acayip. Reis buradan girersek biz icralık çıkarız, ben sana söyleyeyim bak. Şimdilik herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Uçağa erken gitmişim. Saat işte sekiz buçukta kalkacaktı uçak. İşte altı buçuk gibi geldim. Ne olur ne olmaz diye kalabalık oluyor Antalya Havalimanı. Ama o kadar beklediğim gibi kalabalık olmadı. Hemen geçtik, bekledim. Ne yapayım, beklerken maç başladı. Maçı izledim ilk yarısını. İlk yarıda işte üç tane attılar. İkinci yarıda başında uçağa bindim. üç birdi zaten o zaman. Şimdi baktım maç bitmiş üç bir. Reisler demiş ki Emre izlemiyorsa atmayacağız golü herhalde dediler. <laughs> Ondan sonra Boca Juniors'un maçı varmış dedim. Bu saatte Boca Juniors'un maçı ne alaka dedim. Sonra bir baktım onlar da iki sıfır yendi dedim. Bugün Sarı lacivertlerin yenme günüymüş herhalde dedim. Keyfimiz yerinde işte. Bekliyoruz. Ne olacak? Ne yapılacak? Saat bir kırkta uçağımız var. Oradan sonra hatlar kopacak reis. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Ha bakalım şimdi şöyle bir gezmeye devam ediyorum. Ara ara böyle briefing atacağım. Diyeceğim bu, bu işler nasıl oluyor reis? Yani bak şimdi Burberry'e gidiyorum. Bir tanesinden Burberry'den bir fiyat alalım. Bakalım Burberry ne kadarmış. Reis dört yüz elli euro. İstiyorsan bir al yani. Paran varsa. Yani ben de kendimi zengin sanıyordum reis. <laughs> Öyle söyleyeyim sana. <laughs> Burası da havalimanının ana girişi herhalde. Çünkü bayağı büyük. Bayağı da bir X-ray cihazı falan var. Her yerde insan. Ha, açılmamış markalar var. Diyanlar var her yerde ya, enteresan şekilde. Sanki boşluğu doldurmuşlar gibi.
Tissot var. Bulgari var. Vallahi bildiğin güzel A V M açmışlar reis ya. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Şu Louis Vuitton'a girmek istiyorum ya. <laughs> Yani donumuza kadar alması yok mu? Çok, çok korkuyorum. Gireyim mi? Ya, ya bize gelmez. Bak Gucci Prada var orada. Prada'yı bulamadım. Prada yok ha. Enteresan. Ha, bu arada bir de Okçuluk Federasyonu milli takımı burada. Mete Gazoz'u gördüm. Ya bildiğimiz zaten bir o var. Diğerlerini çok bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemiyorum. Kusura bakmasın arkadaşlar da. Yoksa kendileri çok değerli arkadaşlar. Burada da zaten böyle pırlanta, Swarovski, saat saat zen pırlanta falan var. Oğlum ne duty free'ymiş lan arkadaş ya. Reis boydan boya duty free olmuş. Cartier, Omega. Oğlum Omega'nın mağazasını ilk defa gördüm lan. Hep reklamını görüyorduk. Güzel olmuş ama pahalı. Euro üzerinden. Yani demin ki Burberry'nin bir herhangi bir şeyine baktığımızda dört yüz elli euro dedi. Yani siz onu artık çarpın kırk yedi kırk sekiz ile kaçta çarparsınız kuru bilmiyorum. O zaman şu anki kur kırk sekiz diyor. Bir bakın. Yani hiç mantık. Aha Lego Store. Allah gidiyoruz hadi bakalım.
Şimdi kapıya doğru gidiyoruz. F beş B'ymiş. Bayağı da uzun bir yol. Millet koştur koştur gidiyor. Yetişemediler. Bizimki daha açılmamış ama ya. Neyse, iyi iyi güzel. Bekleriz. Şimdi uçağa bineceğim. Bekliyorum. İlk önce on sekiz otuz altı numaralı koltukları alıyorlar. Sonra bir ile on yedi arasındaki koltukları alacaklar. Benim de şu an on dört F'ydi zaten koltuk numaram. Bekleyeceğim şimdi. Bekleyeceğiz. Şimdi kontrolleri yaptık. Pasaport da kontrol edildi, bilet de kontrol edildi. Uçağa doğru gidiyoruz. Varna yolculuğu başlasın reis. Neler olacak bakalım, başımıza neler gelecek bak. Daha Bulgaristan'daki pasaport kontrolünde neler yaşayacağız. Asıl o önemli. <laughs> Ve şimdi bölümün sonuna geldik. Özetlemek gerekirse ne oldu? Şimdi İstanbul'dan, Antalya'dan hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadım. Tamamen problemsiz geldim, geçtim. Varna'ya indik. Gittim orada Wi-Fi'ye de bağlandım. Problem yok. Pasaportumu gösterdim. Pasaportu gösterdikten sonra adam bir inceledi, inceledi. Dedim ki dışarıda kız arkadaşım bekliyor. Onun daveti üzerine geldim. Davetiyeyi de gösterdim. Ondan sonra onu inceledi bu. Dedi ki Bulgar vatandaşı mı? Evet, Bulgar vatandaşı dedim. Ondan sonra inceledi. Bir kağıt çıkarttı. Kağıtta dört tane seçenek vardı. dört tane seçenekten ikinciyi işaretledi. Bana da imza attırdı. Dedi ki pasaportunu al, arkada polislerle görüşeceksin dedi. Sorguya çektiler ufaktan. Dediler ki niye geldin? Neden geldin? Dedim davetiye üzerine geldim. Tatil amaçlı. Bana sordu ki uçak biletim var mı? Var dedim. yedi Eylül sabahı geri döneceğim dedim. Ondan sonra gittiler. Bekliyorum da babamı bekliyorum. Benle birlikte toplamda üç uçak indi. En son ben kaldım. Neredeyse havalimanı kapandı. Bir ben kaldım. Kız arkadaşım dışarıda. Ve şöyle bir durum var. Kız arkadaşıma gitmişler, soru sormuşlar. Demişler ki param var mı? Ne kadar param var? Nerede kalacaksınız? Ne yapacaksınız? Cartlar, curtlar, seni koruyabiliriz. Lan neyi neyden koruyorsun? Zaten kız göndermiş davetiyi bana. Yani salak salak problemler. İlk defa yurt dışına çıktığımız için böyle oldu. En son geldi polis bana bir daha sordu. Dedi nereden tanıştınız? Ne yaptınız? Ne ettiniz? Anlattım işte başından geçen olayları falan filan. Davetiye gönderdi. Dedim ilk defa yurt dışına çıkıyorum.
Muhabbette family members yazıyormuş. Aile ziyareti diye. Arkadaş ziyareti yazsa tamam, problem olmayacak. Ama family members yazdığı için şüphelenmişler. Anlattım, dedim tur şirketiyle görüştüm. Tur şirketi böyle böyle dedim. Davetiyem var. Arkadaş davetiyesi. İşte gittik, evrakları doldurduk falan filan. Bulgaristan konsolosluğuna çalışan V F S Global'e verdik. Her şey okey, fotoğrafımız çekildi, gönderdik. Bize mi geldi? Family Members yazıyor. Ben bilmiyorum ki abi, ilk defa yurt dışına çıktığım için böyle bir durum bilmiyordum. Arkadaş ziyareti Friends Members yazması gerekiyor. E dedim, dosyayı verdim. Akraba bağımız olmaması zaten belli yani. İsimler tutmuyor, şeyler kamba. İnsan bir sorar ne oluyor falan filan diye. Dedim böyle yaptılar yani, Bulgaristan konsolosluğunun pro şeyi, e, prosedürü böyle. Benlik bir şey değil. Neyse, çantam var mı dediler. Var dedim. Gittim aldım çantayı. Damgayı bastılar, gönderdiler. Abi kapıdan dışarı çıkarken kızın bir koşturuşu var ağlaya ağlaya. Kahrolursun ya. Vallahi billahi. Başından böyle bir olay geçti. Bir sonraki bölümde Bulgaristan'da birinci gün vlogumuzu göreceksiniz. Şimdiden abone olup like atmayı unutmayın. Şuralardan bir yerlerden de yorum yazın. Ne, sizin de başınıza yurt dışına gittiğinizde neler geldi, neler geçti anlatın. Beraber dertleşelim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.